Değişim İnşaat. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Işık tarafından kurulan Değişim İnşaat, ismiyle sektöründe kalite ve müşteri memnuniyetini bir araya getirmek için kaliteli inşaatçılık mantığıyla yola çıkmıştır. Genç, dinamik, araştırmacı yapısıyla müşterilerine her zaman konutların en iyisini, en kalitelisini ve en önemlisi ev sahibi olacak müşterilerine en ucuza sunmaya çalışmaktadır. Müşteri memnuniyetini ön planda tutan Değişim İnşaat, bitirmiş olduğu projelerin arkasında durup inşaat sektöründe adeta bir garanti anlayışını yaygın olarak geliştirmiştir. Değişim İnşaat, ülkemizde yaşanan ekonomik krizlere rağmen istikrarını her zaman korumuş, kalite anlayışını hiç değiştirmemiştir. Değişim İnşaat, taahhüt ettiği sürelerden önce projelerini tamamlayıp binlerce müşterisini ev sahibi yapmıştır. Projelendirmeden başlayarak anahtar teslimine kadar süren süreç aşamasında standartları aşan bir kalite anlayışını benimseyen Değişim İnşaat, bulunduğu sektörde kayda değer örnek alınan bir vizyona ve bilgi birikimine sahiptir. T L'ye güveniyoruz sloganıyla müşterilerine her türlü ödeme kolaylığını sağlayan Değişim İnşaat yöneticileri, çalışan kadrosuyla tam bir ekip anlayışını ve kurumsal bir şirket profilini her zaman ilke edinmiştir. Değişim İnşaat, ülke ekonomisine katkıda bulunmayı ulusal sorumluluk olarak benimserken, Değişim Grup olarak eğitim ve dış ticaret sektörlerinde de başarılarını devam ettirmiş, çağın gerekliliklerini uzmanlık alanlarında titizlikle uygulayarak en değerli kaynağı olan çalışanının gücüne, desteğine ve birikimine inanmış, zirveyi temel kabul edip büyümeye devam etmiştir. Değişim İnşaat hayallerinizi gerçekleştiriyor. Artık değişim zamanı.